Evet, Tsuru'yla win almaya çalışacağım. Son alanlara yaklaşıyoruz. 7 kişi kalmış ama şaşırdım bir anda. Yani ne kadar az kişi kalırsa win alma şansım artar diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Son alana gireceğiz. Yaklaşık bir dakika sonra. Lan gelme lan. <clears throat> Arkadaş sen nereden çıktın ya? Gelme git. Git gelme. Demeyeyim bak seni Tsuru'yla. Kaç level bu? 6 levelsin, git. Arkadaşım başımıza bela mısın? Git şuradan ya. Bir şey deniyoruz. Buralarda ağaçlara takılabilir. O takılırsa öyle saplanır kalır. Hala geliyor. 10 saniye daha dayanmamız lazım. Tabii bir 20-30 saniyede de daralır. 30 saniye sürmüyor hatta ya. 15 saniyede daralırsa finaldeyiz ama 6 kişi var. 6 kişi de nasıl kazanacağız? Zor yani. Kaldık finale. Şimdi rakiplere bir bakalım. Buggy vardı az önce. 6 level. Arkamızdaki. Audi miydi? <clears throat> Şurada bir tane var. 10 level. Mercedes mi? 10 level Mercedes'le mi yarışacağız? Hadi bakalım. İyi çıktık.
Turn around when it is safe to do so.
Birinciyiz. Bakalım kaç saniye sürecek birinciliğimiz. Ev git oradan ev.
Recalculating route.
Mercedes yardırdı gidiyor. Çarpması lazım o Mercedes'in birkaç kere ya.
Turn around when it is safe to do so.
Yarış nerede bitiyor?
In 400 meters, turn sharp left.
Suya girmek iyi olmadı. Girmesek geçecektik sanki. Sağdan da biri gidiyor. O da geçti. Üçüncü olduk.
In 400 meters, turn left.
İkinci olduk geri. Soldakini mi geçtik acaba? Soldaki görünmüyor.
Turn left.
Sağdaki nasıl geçti ya öyle birden? Işınlandı mı, ne yaptı?
Recalculating route.
İki olduk maalesef. Başaramadık.